Arkadaşlar daha yeni videoyu yanlışlıkla kapattı. Daha yeni videoyu yanlışlıkla kapattı. Aha vallahi gelir. Of arkadaşlar, jetlerimi size göstereceğim. Böyle şehri bombalayacağım. Of of, hayır hayır, yanaşsın çabuk. Düşüyorsak hayır. Allah. Of, düştük arkadaşlar uçakta. Oo, what cool. Jetlerimiz var arkadaşlar bizim. Bakın vardık. Hangi uçak sağlam? Her şeyimiz var valla. Bak arkadaşlar. Şu jetlerimiz var. Asker jeti, bir daha asker. Şimdi göstereceğim size. Oo, Allah ana. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar bu sağ... Ana nereye gittik? Ana buradayım. Uçak resmen patladı arkadaşlar. Uçur uçmaz patladı. Umarım bu patlamaz. Bu sağlam uçak. Gemideyiz. Bu sağlam uçak arkadaşlar. Patlama, hayır sen patlama bari. Arkadaşlar nereye gideceğiz biz? Nereye gidiyoruz? Nereye gidelim? Ne oldu şimdi? Şimdi şöyle döndü. Arkadaşlar bu jetinde bir sıkıntı. Neyse arkadaşlar dönüyoruz. Her yeri bombalayacağız. Yok hayır. Patladı arkadaşlar jetimiz. Of. Jet patladı. Hayır suya düşme. Of. Uçak patladı vallahi arkadaşlar. Gemi de kayboldu. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. Olamaz. Umarım orayı ışınlanma. Umarım oraya gelmiş. Arkadaşlar burası neresi? Çöl burası. Arkadaşlar kocaman bir çöle geldik. Araba alalım diyorsa paramız şu 688 lira. Havada arkadaşlar. Ana helikopter düştü ana. Arkadaşlar helikopter düştü. O ne? Arkadaşlar uzaylılar geldi. Vallahi uzaylı gemisi. Aa, arkadaşlar uzaylılar geldi. Uzay gemisi düştü.
Bilinmiyor arkadaşlar. İçinde olabilir. Aa, kocaman. Kocaman vallahi. Binelim. Bindik mi? Ama bilemedik. Neredeyiz ki? Uzay gemisi düştü. Bay bay arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayın. Bize abone olun. Beğenin de lütfen. Öyle bitti.